Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün çok güzel bir hikayeden bahsedeceğiz size. Hem de ülkemiz böyle zor günlerden geçerken bu hikayenin hoşuna gideceğinizi tahmin ediyorum. Daha sonra da size çok güzel bir kitap önerisi yapacağım. Çok minik bir kitap, 84 sayfalık bir kitap. Önce hikayeyi anlatalım. Hikayemizin adı Küp ile Küre. Sen doğduğunda kendini şeyde düşün. Bir küp olarak düşün ve çok engebeli bir dağın tepesinde olduğunu düşün. Küpü ittin. Aşağıya doğru düşmeye başlıyor küp. Ne olur küp aşağı doğru düştükçe? Zedelenir, darbeler alır, kenarları yontulmaya başlar. Şöyle bir şey düşünün. Yanları şöyle, yanları bir şekilde ezilmeye başlar ve yuvarlaklaşmaya başlar ama çok uzun, çok yüksek bir Ağrı Dağı olduğunu düşünün şu anda. Oradan küpü bıraktın. İşte sen de o küp gibisin. En tepeden başladın, aşağı doğru gidiyorsun. İlkokuldasın, doğdun, büyüdün, ana kuzususun, baba kuzususun, ilkokuldasın. Okula gidiyorsun, okulda küfürler, hakaretler duymaya başlıyorsun. Bazen arkadaşların seni dışlıyor, itiyor, kakıyor, öğretmenin sana kızıyor. Üzülüyorsun, bazen okulda ağlıyorsun. Yani daha ilkokulda, anaokulunda biz duvarlara çarpmayı öğreniyoruz. Kırılmayı, zarar görmeyi öğreniyoruz ve duvarlara çarpa çarpa ilerliyoruz, değil mi? Her duvara çarptığında aslında bir yara değil, bir deneyim kazanıyorsun kendine. Küp, aynı küp gibi. Okula gittiğimizde zararlar, yararlar ne derseniz almaya başlıyoruz ve yavaş yavaş küp düzeltmeye başlıyor. Orası böyle küntleşmeye başlıyor, şekil almaya başlıyor. Ben anlattıkça siz sürekli düşen, dönen bir küp düşünün. Yere doğru gidecek, ovaya doğru inecek şu an dağın tepesinde. Okula gidiyorsun, okulda zarar görüyorsun, üzülüyorsun, ağlıyorsun, devam ediyorsun. Sonra okulun devam ederken üniversite sınavına hazırlığın başlıyor. Üniversite sınavına giriyorsun, çok yıpranıyorsun, çalışıyorsun. Ya diyorsun böyle bir şey olmaz, İşte nasıl olur bu, lanet olsun diyorsun, bunu yapmamam gerekiyor falan filan diyorsun. Daha çok çalışmam gerekiyor diyorsun ama bu sefer yüzünde sivilceler çıkıyor, saçların değişiyor, cildin değişiyor, yıpranıyorsun, agresif olmaya başlıyorsun, bağırmaya başlıyorsun. Bir üniversite zamanını düşün, bir de şimdiki zamanını düşün. Diyorsun ki üniversite zamanında çok sıkılıyorum üniversite sınavından çalışmaktan, çok mutsuzum falan. Sonra üniversiteyi kazanan halinle kendini kıyasla. Diyorsun ki iyi ki çalışmışım. Ya da kazanamayınca keşke daha çok çalışsaydım. Yontulmaya başlıyorsun bak. Üniversitede ondan sonra başlıyorsun bir tane öğretim görevlisi. Ya bana taktı bu adam ya kesin. Her dediğime kızıyor. Her dediğime farklı bir şey söylüyor. Kesin bana taktı bu hoca yani. Çok sinirliyim bu hocaya diyorsun. Bir gün büyüyorsun diyorsun ki ya ne kadar agresifmişim. Hocaya çok haksızlık etmişim diyorsun. Sonra iş hayatına giriyorsun. İş hayatında bir hırsın var. Cebinde çok paran yok. Yaşın genç. Zamanın yok ama sürekli çalışıyorsun, çalışıyorsun. O kadar çok fazla çalışıyorsun ki yaşın ilerledikten sonra diyorsun ki ya keşke o zamanlarda biraz özel hayatıma ağırlık verseydim ya da o kadar agresif olmasaydım. Sonra annenle kavga ediyorsun, babanla kavga ediyorsun.
Annen yapamazsın diyor, baban yapamazsın diyor. Sen yaparım diyorsun, yapıyorsun, kafan duvara vuruyor. Ya da annene kızıyorsun, babana kızıyorsun, aradan yıllar geçiyor. Anne oluyorsun ya da aradan yıllar geçiyor. Baba oluyorsun ve diyorsun ki ah be, keşke demeseydim böyle. Sonra onlar vefat ediyor. İşte şu an gözlerim bunu dolu dolu söylüyorum. Çok şükür ailem yaşıyor. Ve diyorsun ki ben neden kırdım ya annemi? Değdi mi diyorsun? Bak şu anda yok diyorsun. İşte her şey iyileşiyor da onu nasıl iyileştiririz? Daha onun bir çözümü yok arkadaşlar. O yara kabuk bağlıyor ama şöyle yaptığında, şöyle bir kaşıdığında o yine kanıyor. Ya da bazen geliyor birisi o yarana tuz basıyor. İşte anne ölümü, baba ölümü, kardeş ölümü. İşte ona hiçbir şey diyemiyoruz ama bir bakmışsın o küpün bir tarafı artık yuvarlak olmuş. Bir arkadaşım şöyle bir cümle kurmuştu. Çok ağlamıştık. Şunu demişti. Ben acının babamı toprağa gömdüğümde ne olduğunu anladım. Ben bu dünyanın faniliğini annemi toprağa gömdüğümde anladım demişti. Gerçekten de çok trajik, çok ağır bir cümleydi. Ben uzun zamanlar bunun etkisinden çıkamadım. Hatta sosyal medyamı bir süre kullanmadım. Belki beni takip edenler bilirler. Sosyal medya yüzünden ben hep o arkadaşımın yanındayım sanıyordum kendimi. Ama değilmişim, onu fark ettim. Aynı şekilde kendi anne babamın da yanında olmadığını mı, sürekli işlerle koşturduğumu fark ettim. Devam ediyoruz. Sonra evleniyorsun. Hayatında beklediğin o musmutlu evlilik seni karşılamıyor. Yeri geliyor kavga ediyorsun, yokluk çekiyorsun. Varlık içinde yokluk, yokluk içinde yokluk ya da yokluk içinde varlık. Karışık birçok şey çekiyorsun. Yontuluyorsun. Evlilikte de yontulmaya başlıyorsun. Hayatın devam ediyor. İş hayatına geldik. İş hayatında da bir sürü dertlerle karşılıyorsun. Yine yontulmaya başlıyorsun. Sonra bir bakıyoruz ki bir gün gözümüzü bir açıyoruz ki bakın o yaşınızı size söyleyeceğim. 40. Hadi 30 olsun bazen ama 30 değil, ben 30'umdayım. Daha hala çok yolum var diyorum. 40. 40 yıl. Şöyle arkana bir dönüp bakıyorsun. Ya ben ne çok hatalar yapmışım diyorsun. Sonra bakıyorsun annene babana şu anda sen 20 yaşındaysan annen ortalama 40 ve 60 yaş arasında bir yaşta olması gerekiyor. Sen 30 yaşındaysan yine üzerine bir 20 koy ya da 18 koy. 30 yaşındaysan annen şu anda 50 ile 70 yaş arasında bir yaşta ya da 50 ile 80 yaş arasında olabilir bir yaşta. Hep sana öğütler vardı annenle baban, değil mi? Ve sen ne alakası var dedin. Onların deneyimlerine saygı duymadan kendin duvara toslamayı seçtin. Tosladın, acı çektin. Her şeyin ilacı var da ölümün ilacı yok, değil mi? Acının, hastalığın, sağlığın, her şeyin bir şekilde bir şey oluyor. Açlığın, yokluğun, işin, aşkın ama ölüme çare hala bulunamadı. O yüzden şimdi sen bir bak bakalım, küp müsün, küre misin? Ben şu anda küre olma yolunda gidiyorum. Yine tam küre olduğumu ben düşünmüyorum. Ama bayağı kenarlarımın böyle yontulduğunu ve artık o dağın tepesinden vura kalka, duvarlara çarpa çarpa, canı acıya acıya düşen değil de ortalarda yavaş yavaş hayat akışına kendisini alıştırabilen yuvarlak, küp değil de küre şeklindeyim olduğuma inanıyorum. Şu an belki biraz ovalimdir. Belki kenarlarım hala takılıyordur. Küp müsün, küre mi? İşte ona bir karar vermen lazım. Bunun için de sana bir kitap öneriyorum. Kitabın adı Peynirimi Kim Kaptı? Şöyle göstereyim. İşinizde ve özel yaşamınızda değişime uyum sağlamanın etkili bir yolu. Burada bir değişim göreceksin. Şimdi kitabın yazarını söyleyeyim. Türk bir yazar değil. Dr. Spencer Johnson yazarın adı. Bir dakikalık yöneticinin yazarları diye geçiyor. 20. baskı ve bu eski bir kitap. Benim elimdeki kitap 2015 yılı ve 20. baskı. Şu an 2020'deyiz. Kim bilir kaçıncı baskıda. Kitapla şöyle birazcık ilerleyelim. 84 sayfalık ince bir kitap arkadaşlar. Nazlı Uzunali çevirdi kitabı. Güzel bir çevirmendir kendisi. Burada bakın birçok isim var. Bakın bu isimlerden bazıları tanıdık. Mesela Goodyear tekerlek firması, Bausch and Lomb, Bristol, Kodak, birçok bildiğimiz değil mi yabancı ama bildiğimiz markalar. Birçok hastaneler, devlet daireleri ve Birleşik Devletler Ordusu yazmış ve altında bakın şunu yazıyor. Bu kitapta anlatılan yöntemlerden yararlanarak değişime adapte oldular ve yaşamlarında harikalar yarattılar. Basit bir kitap ama karmaşık bir kitap. Peki kitap neyi anlatıyor? Bu kitap peyniri arayan 4 sevimli karakterden bahsediyor. Onu öykülüyor. Bu kitabın içi öykünün içinde öykü. Önce ondan bahsedeyim size. Öykünün içinde öykü var bu kitabın içinde. Yani öyküyü okurken kendi öykünüzü bulmanız gerekiyor. Peyniri elde etmeye çalıştığımız bizim isteklerimizdir arkadaşlar. Peynir bizim elde etmeye çalıştığımız isteklerimizdir. Labirent var. Bu labirent de bizim bu isteklerimizin peşine düştüğümüz yerleri gösteriyor. Sen de bir peynirin peşinden koşmuyor musun? Nedir? Gelecek kaygısı. Nedir? İyi bir ev, iyi bir eş, iyi bir aile, iyi bir hayat. Al sana peynir. Peki gittiğin yol ne? Efendim gittiğin yol bir labirent. Duvarlara çarpıyorsun, kayboluyorsun, bulamıyorsun, ağlıyorsun. Farklı insanlarla karşılaşıyorsun ve bir keçi gibi düşün. Bir türlü yol vermiyor sana birisi. Ya birlikte yol alman gerekiyor, ya o kişiyi alt etmen gerekiyor, ya da bir psikolojik bir şekilde yer değiştirmeniz gerekiyor. İşte bunları bahseden bir kitap. Çok basit, çok güzel bir kitap. Ben size sürekli kitap önermeye başlayacağım ama en basit, en basic kitaptan başlayayım dedim ama aslında en karmaşık kitaptan size başlıyorum. 84 sayfa, her sayfasının içinde bir düşünce, bir duygu var. Bakalım beğenecek misiniz? Ben şöyle açayım da içinde böyle hoşumuza giden bir yer var mı mesela? Bak mesela yeni bir yöne doğru hareket edersen peyniri bulman kolaylaşır. Mantıklı. Peyniri kapın ve o peynirin tadını çıkarın. Yani hayatınızın gerçeklerini bakalım ne kadar kapabileceksiniz. İlerleyelim. Yeni peyniri bulabileceğinizi ve bunun tadını çıkarabileceğinizi gördüğünüzde durumu değiştirmek isteyeceksiniz. Eğer senin korkuların olsaydı ne yapardın? Senin korkuların yoksa ne yapıyorsan? Eğer korkuların olmasaydı ne yapardın? 3 tane sana soru. O kadar güzel ki Y kuşağından bahsediyor, aralarda öyküye giriyor, basit ve karmaşık hikayeden bahsediyor. Bu kitaptan çok memnun kalacaksınız. Peynirimi kim kaptı? Okumanız gereken kitap. Küp ve Küre'de unutmamanız gereken bir hikaye. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.